Hepinize merhaba arkadaşlar. Birebir kanalına hoş geldiniz. Ben Emre, ben Hicazi. Bugün mızraklarla balon patlatma yarışması yapacağız. Nasıl? İçinde efsanevi 8 tane ceza var.
Cezaları sen biliyorsun kardeşim ama nereye koydun, sen mi koydun cezaları?
Rastgele.
Emre koydu ama koyduğu yerleri de unuttu.
Tam ben bırak cezaların yerini, cezanın ne olduğunu bilmiyorum.
Unuttum kanka nereye koyduğumu.
Her defasında bana bu haksızlığı yapıyorsun Emre sen.
Yani cezalı oyunlarda ben ayarlıyorum ama nerede olduğunu da vallahi bilmiyorum.
Her defasında. Bir de dedi ki bak uyuyorum şimdi. Hicazi kalkacak. Ne oldu? Hicazi kalk, aklımda iki tane video fikri vardı. İlki ne dedim? Dediği laf ne biliyor musun? Bak ikinciyi dinlemedim bile. Mızrakla dedi balon avlayacağız.
<laughs> Zenci stoperler oluyor ya, mızrakla forvet avlıyor diyor. <laughs> İlk sapanla aklımıza geldi bu fikir. Ben dedim ki yok sapan olmaz, mızrak. Bak ben Pimapen'in ucuna bıçak izole bantladım. Hicazi de en kalın çuvaldızı bantladı.
Kardeşim çuvaldız almışlar. Dedim ki ben çuvaldızı seçerim. Benim teyzemin kız halasının erkek yeğeni Poseidon'muş. Poseidon'dan bana 3 başlı mızrak yadigarı var. Çekil bir. Gözüm kapalı bak. Mesela size bakıyorum fırlatacağım. Tamam, bir atışımda size bakarak fırlatacağım. Yemin ediyorum size vuracağım. Neden vuracağım biliyor musun? İçgüdülerime güveniyorum.
Hicazi bir şey söyleyeceğim. Senin alan... <laughs> Şöyle yapıyor ya kanka, biri ittiriyor.
Ne?
Neyse.
Ama dur vurmaya bak. Ne senin alanın ne dedin?
Dur bir şey söyleyeceğim. Şimdi sen senin halanın kız bacısının şuyu buyu ne dedin?
He. He he.
Poseidon dedin değil mi?
Evet.
Benimki ne kanka o zaman?
Seninki ceviz toplama ağacı, erik şeyi bir. Ugandalı. Papua Yeni Gineli.
Papua Yeni Gine diyorsun da adamların elinde mızrak, götünde don.
Dur ya.
<laughs> Para birimleri uçtu.
Atışlara başlamadan önce seninle Uganda Milli Marşı'nı söyleyerek Uganda Milli Dansını yapacağız.
Tamam.
Kabul müsün?
Vallahi kabulüm.
Tamam, ateşimiz yok ama.
Tamam o etrafımızda döneriz.
Tamam dur, hadi başlayalım hadi.
Dikkat et. Bir.
İlk kim atacak onu belirleyelim sonra.
Taş kağıt makas o zaman.
Hadi. Dur Emre, ne yapıyorsun? Taş kağıt makas yaparken şimdi bizi biçme. Hazır mısın?
Hazırım.
1, 2, 3. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş kağıt ana
Aldım aldım olsun, aldım aldım.
elimi vurdum.
Elini vurdu ama aldım. Hani taş geldi ya kanka, eli ezildi. Ben stoper forvet mızrak.
At, başla. Nereden atıyoruz? Şuradan atalım. Geç.
Borudan atalım.
At hadi.
İlk atış benim.
Bekliyorum.
Kendime güveniyorum. Bu Pimapen'im var ya, şöyle gidiyor.
Bana vurma.
Bak bak. Görüyor musun? Bak şuna bak.
Hazır mısın Emre?
Hazırım İco.
Şu boru bak, yer boru. Tamam mı?
Oğlum bunu çok uzak değil mi ya?
Tamam o zaman şu pimapenim burası. Kanka burada çok yakın ya.
Ha ikinci boru. Tamam o zaman buradan deneyelim, olmazsa oradan.
Tamam birer atış oradan, tamam.
Tamam.
Kaçar atışımız var?
Birer atış, bir bir, bir bir kanka.
Sırayla mı?
Tabii sırayla işte.
Tamam hadi. Tamam.
Sapandaki gibi sırayla.
Tamam hadi at.
Biliyoruz arkadaşlar en sevdiğiniz seri atış serileri. Sapana falan bayılıyorsunuz. Ben de dedim ki lan sapan sapan tüf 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 nereye kadar? Dedim ki birer mızrak yapalım. Hiç herhalde bugüne kadar mızrakla atış yapan olmamıştır şu şeyde. Dur.
Ben korkuyorum birader.
Çekil o zaman.
Tamam dur şöyle durayım.
Bana saplama da.
Tamam saplamam ben.
Oha! Oh! Lan oraya
Kanka Emre atamıyor ya bak. Kayma videoları benim için. Tamam. Kaymalar, atışlar. Ne oldu Emre?
Jilet gibi şeye saplanmış. Toprağa.
Kanka bak. Kaymalar, atışlar, her şey bende. Dikkat et Emre. <laughs> Hayat bende.
Güzel, güzel.
Siz izliyorsunuz. Bu atış size. Hadi bakalım. İlk name benden size.
Çek lan elimizi. Hadi.
<laughs> Pardon, o Trabzon muydu?
Ya hak. <laughs>
Ananı.
Oğlum ne yaptın lan öyle?
Gitmedi lan.
Gitmedi. Şimdi Hicazi cezayı yapamayacak. Çekil Hicazi. Şimdi sana ceza... Aa eğdin.
Bunun denge hepsi eğildi.
O beni alakadar etmiyor. Çekil.
Vallahi hepsi eğildi.
Çekil. Çekil Hicazi.
Bunun dengesi yok.
Kanka bence yaklaşalım biraz. Haberin olsun.
Tamam hadi bir tık yaklaşalım şu boru.
Şu borudan atalım. Bak burayı.
Tamam bunun dengesi yok kankam.
Burayı. Hazır mısın? Yüce sana geliyor biliyorsun değil mi?
Hazırım hadi at. At.
Yes be! Yes! Gel.
İnşallah kötü bir ceza çıkmaz. İnşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Oo, siftah benden bereket Allah'tan bebek. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne diyor? Eşarp.
Eşarp bağlar olsun ilk daha o ilk dakikasından lan.
Ananı.
İlk dakika. Koş. Koş. Bak daha ilk dakikasından Hicazi'yi de çek yandan.
Kanka. Hep Emre'ye geliyordu böyle şeyler, hatırlıyor musun? Hani kadın elbisesi giy.
Daha ilk dakikasından ilk defa.
He?
Evet hatırladım. Hepsi Emre ruj sürdü ilk.
Ruj sürme, kadın elbisesi, sakal kesme bu sefer bana geldi.
İlk defa Hicazi'ye geldi. Gel Hicazi.
Fıtrat değişti mi?
Fıtrat değişir sanma yiğidim.
Kan yine o kan oğlum aynı.
Ama bu biliyordu yerini de ondan ona fırlattı.
<laughs> Vallahi bilmiyordum.
Ben söyleyeyim.
Bilmiyordu, bilmiyordu.
Aa sor.
Biz bağlarken unuttu.
Vallahi billahi bilmiyordum.
Söyledi bana unuttum diye.
Yemin ederim. Oha bilsem de dedem benim Ugandalı mı pezevenk nasıl atayım oraya bildiğim yere mızrağı.
Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olun lütfen. Hadi olun bak sizin için eşarp giyiyorum kanka. Eşarpla ruj yanlış anlaşılmasın aga. Tamam mı? Annemiz bizim başı kapalı, muhafazakar, milletvekili, doktor, ne ararsan var.
Gel gel.
Ultimatom bir kadın.
Yakıştı mı lan?
Yakıştı mı?
O vallahi yakıştı. Dur gel sonunda.
Gucci Mane, Gucci.
Gel.
Gucci eşarp versiyon.
Dur.
Kanka rujla bunun ne alakası var?
Dur hadi dur dur.
Yaşmak bu köy yaşmak.
Olsun olsun getir. Hadi düz tut ya. Lan yapsana. Ben alıştım.
Sanki hayatımızda ruj sürüyoruz, bu biliyor.
Videolardan alıştım. Emdir bir. Oo, oh, oh, oh.
Ya Gucci style.
Oo, bakar mısın kanka? İcaz böyle.
Nasıl güzel oldun mu?
<laughs> Gel. Oo deli yakıştı. Gel bir de şöyle açıkta görsün.
Emre'nin ilgi alanı.
Açıkta görsünler seni bir de. Ya bir baksana.
Ya Allah!
Yine GG. Oley be. İcaz var bir şey söyleyeyim mi? İcaz bir dönsene. Kanka bu ne ya? Şunun tipine baksana bir ya. Bir bak şuna gel ya. Bir gel.
Merhaba.
Dur ben de izleyeceğim.
Ay canım merhaba. Şimdi podyumda yürüyeyim mi? Gucci style, Gucci bak.
Yürü sen hadi. Hadi.
Arkadaşlar bunu Türk yöresine, Müslüman yöresine olarak algılamayalım, Gucci olarak algılayalım. Tamam mı? Hani Gucci'ye giyiyorlar, bekle.
Arkadan fon müziği verebilir miyim?
Versace Gucci ver.
Gucci gang, Gucci gang, Gucci.
Hangisini istiyorsun Çağatay?
Yeşil.
Şunu mu?
Kanka benimkinin ucu yamuldu ya.
Bir tane yeşil var zaten, şunu mu dediğin?
Bir şey söyleyeyim. Şerefsizin fıtrat döndü. Bak normalde Emre diyordu. Yok tüf tüfüm yamuk, yok sapanım bozuldu. Al işte benimki yamuldu.
Oğlum al sana yamuk yamuk al. Ah be!
Bu alıştı.
Ah be!
Bu alıştı.
Ulan Hicazi ucundan indi ya, fark ettin mi?
Kanka ben anladım seni. Ben bu güç uygulamıyor kanka. Bu şöyle bırakıyor. Bak şimdi iyi izle. Şöyle. Şu hareket.
Hadi lan.
Bismillah. Hayır.
Oh be! Kanka Hicaz niye böyle sektirtiyor ipten? İpe düşüyor sekiyor, ipe düşüyor sekiyor.
At Emre, ben tutuyorum burada. Bu pezevenk gelmeden önce herhalde şeye gitti. Uganda'ya bir gitti geldi. Hem bana diyor hem kendi ipten sektirtiyor.
Tüh be! Oh be!
Yes. Yes, ben öğrendim.
Hayır be!
Ben atışı öğrendim. Vallahi ben atışı öğrendim.
Hayır be!
Ben atışı öğrendim.
Hayır be!
Milli piyango sonuçlarını açıklıyorum. Noter huzurunda. Kafandan ceza ver neden?
Kafandan ceza vereceğim. Ne istersen verebilirsin.
Bir kerelik ama. Tam şuraya dön, top vuracağım kıçına. Emre'yi dömelteceğim demiş pardon. Emre'yi eğeceğim, kıçına top vuracağım. Eğil. Eğil. Tam eğil.
Tamam. Yavaş vur kanka, Allah aşkına yavaş.
Hayır dön önünü sen, dönme. Bakma buraya. Atıyorum. Bu neyin duruşu?
Hadi be!
Ronaldo.
Bu vuruş sizin için, intikamını alıyorum.
Oo! Kedi korktu. Allah'tan var ya takım taklavatı öne topladım. <laughs> Yoksa patlatacak. Kanka çok pis acıdı lan. Atacağını sanmıyordum ha, biliyor musun? Helal lan.
Lakabım nedir?
Çekil.
Sokucu, vurucu. Allah'ım atamaz inşallah. Allah bismillahirrahmanirrahim. Atamaz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Oh. Oh var ya.
Oh.
Neyin azizliğine uğradım biliyor musun?
Bana ne, git bana ne Aziz'den bana ne.
Rüzgarın azizliğine uğradım lan.
Hazreti Mikail'le konuşalım kardeşim. Niye rüzgarı çıkarttın diye.
Oh yes be. Sektir paşa sektir, hadi bakalım. İstemediğin yere de mum diktir. <laughs> Çekil çekil çekil.
Ne yapıyorsun? Gerizekalı mısın?
Ya nasıl korktu gördün mü?
Salak mısın?
Hızlanıyor Hicazi, atıyor.
Benim dudakta ruj duruyor mu hala? Yedim lan ruju bildiğin. Oh.
Oh, patlamış balonu tekrar patla.
Oh. Oh. Götüne saplayayım mı? He?
Yazık günah.
Oh be.
Yalazladın.
Yalazıtın ne ya? <laughs> Şu muydu?
<laughs>
Benimkini niye getirmiyor?
Bana ne? Hicazi.
Efendim?
10 tane tişört kaç para?
10 tane tişört 1 milyon efendim. <laughs> At. Bu sefer sen getir benimkini de.
Ya sen niye sektir paşa sektir paşa?
Ne bileyim kanka, yoruldum ya. <laughs> Dans ederken yoruldum. Güzel dans ettin mi?
Güzeldi bayağı.
Ciddi.
Yemin ediyorum club'da seni görsem şişe açardım sana.
Aç Dom Perignon. Açar mıydın?
Tabii ki de.
<laughs> Tabii ki de. Yes be! Yes be! Kadın elbisesi var mı şeylerde, cezalarda?
Bilmiyorum, Emre hazırladı.
Woohoo! Yüklü bir miktar.
Ne geldi?
<laughs> Yüklü bir miktar. 500 TL'miz benim oluyor. Alayım kankim. Sana vermiştik.
Kasa ben alıyordum değil mi?
Yalansa vur sepete vur duvara al. Bu 500 TL.
600 var orada. Say.
Hayır 500 var bak 200, 400, 450, 500.
Tam 250'sini ver, beraber paylaşalım.
E'si yok benim. Bir şey kırıldı.
Herhalde ben sana söyleyeyim. <laughs> Gördün mü? <laughs> Kardeşim biz yap... Yaz bir şey söyleyeyim mi? Bu demin balona dokundu patlatmadı. Fark ettin mi Çağatay?
Ucu nerede?
Nereden ben bilmiyorum. Şuraya bir yere saplandı da nerede?
Çekil bir oralarda falan mı acaba? Oğlum bunu bul lan. Oğlum ayak keser lan onu, bul kanka.
Çıplak gezen olmaz ya. Ha işte buldum buldum.
Olur olur. Buldun mu?
<laughs> Oğlum ne bahtsız bedeviyim ya. Çıt etti zaten, sesi duydum al. <coughs> Kırmış. Sen nasıl anladın Hicazi?
<laughs> Ben anlarım. Bir bantla onu aynen.
Duruşumdan mı? Dur gidip bir şey yapayım.
Onu bant randımanı vermez.
Yedek var, yedek var. Yedek var, yedek.
Yedek bıçak var mı?
Yedek bıçak var.
Tam babamın bıçağı mı işte?
Evet. <laughs> Söylemek istemedim ama evet.
İzleyecek adam bunu şimdi. Oh. Evet senin bıçak yine kırılacak, ben sana söyleyeyim.
Kırılsın kanka, ne olacak? Bir daha alırız, bir daha yaparız. <laughs> Meyve bıçağından bol ne var? Ya hak. Yes be.
Hayır ya.
Yes be.
Yeter be. Vallahi yeter ha.
Kanka o ne? O ne, aç bir.
Yeter ha. Bir gari bırak ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Forvet ne lan?
Mızrakla forvet avladın amına. <laughs> Adam ne biliyor musun? Uganda 3. lig topçusu oluyor ya forvet. Mızrakla forvet avladı.
Bu çocuk çok komik lan. Lan bu çocuğu güldür güldüre yollayacağım lan. Lan bu çocuk 49.90. Bu nasıl bir ceza ya?
Kesin onda bir şey var bak, oraya fırlattığına göre Emre. Yemin ederim bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum.
Yes be. Kanka benim talihim döndü.
Benim talihim döndü.
Bu sefer de defans çıkmasın kanka.
Yemin ederim ne olduğunu bilmiyorum.
Sonraki atışı elinle yap.
Yani elimle yapıyorum. Neyle yapıyorum? <laughs> Kanka o ne biliyor musun?
Ne?
Taş. Onun için taş getirdim. Bir el eliyle taş atacak.
Ya yok forvet çıkıyor, yok taş atıyor, öyle şey mi olur?
Yapacak bir şey. <laughs> Çocuk şerefsiz Uganda'nın dağlarında yetişmiş, taş fırlatıyor, mızrak fırlatıyor. Rüzgar dinsin.
Kanka niye Emre sola oynuyor hep? Sol tarafa oynuyor.
Mavide güzel bir şey var diye düşündüm de aslında.
Ben şunu patlatacağım, tamam dur.
Yok diyorum oğlum, vallahi bilmiyorum.
Tamam patlatacağım ben onu, var onda bir şey.
Çekilin. Oh, yemin ederim rüzgar olmasa bak yemin ederim patlayacaktı. Yemin ederim.
Şunda bir şey var, ben anladım.
Yemin ederim patlayacak. Ah!
Bunda bir şey var, ben
Oğlum nasıl atıyorsun
Hicazi attığını
anladım kanka.
sen öyle?
vuruyor.
Ya ben anladım, vuruş hizası, aerodinamik bilmem ne, fizik.
Attığını vuruyor lan. Kanka yemin ederim bir şey yok lan. Vallahi bilmiyorum.
Bak Emre'de fizik olmadığı için yapamaz. Fizikte nedir biliyor musun? 3 açılı aerodinamik başlığın varsa tamam mı? İstediğin yere kadar fırlatırsın. Sürtünmeyi engelliyor.
Kanka bir tane var. O inşallah değildir. O inşallah değildir. O inşallah değildir.
Çömelerek tamamla.
Çömelerek tamamlayacağım.
Ya kanka bunda nasıl şeyler ya? Bile bile <laughs> de beni bile bak. Bile bile vuramıyor beni oraya yönlendirmek için.
Kanka Hicazi'yi kandırdım sırf. Çömelerek tamamlayacağım oyunu. Çekil.
Kalkma, hayır kalkma, kalkma, kalkma. Kalkma. Yağmur ormanlarında
Tam Uganda'da oldu, yürüyüşe baksana.
<laughs> Yağmur ormanlarında bu kalemun avlıyorsun.
Oğlum nasıl bu ya? Nasıl oluyor attı? 3'te 3 yaptı adam ya.
Bu ne birader, bu ne? Bu ne? Bu skills. Bir kaşık acı pul onunu avradınız.
Göster.
Bir kaşık acı pul. <laughs> Ben yiyemezdim. Ben var ya acıda direkt kusuyorum. Gitti hadi. Gitti. Oh be.
Lan imkansız çıktı. En kötü ceza çıktı.
Sağlam sağlam bir ceza sonunda.
En kötü ceza çıktı.
Ama şöyle düşün, kutumda ne var videosunda da acıyı Hicazi yemişti hatırlıyorsan.
Ha evet değil mi?
Vurdum balonu, arka arkaya seriye bağladım, fark ettin mi?
Eğimin güzel baya.
Arka arkaya ne eğim ben HS HS.
3'te 3 yaptın. 3'te 3.
Bak bir kaşık pul biber ye dedik değil mi? Kaşığı nasıl getirmiş?
Oğlum sana olsa sen de bundan yiyecektin.
He bak yemin ederim eğer bu vursaydı bana ne yapardı biliyor musun? Tatlı kaşığıyla. Ne tatlısı? Çorba kaşığıyla.
Oğlum bunu indirdin işte.
Ne çorbası? Kepçeyle, kepçeyle ye bir tane. Acı mı?
Kanka onu sen bileceksin.
Zehir zehir.
Ne yapıyorsun? O ne?
Ne yapıyorsun?
O ne?
Ne yapıyor Emre? Hadi ya. Ye. Ananı avrat, tükürme. Acı mı? Su içmek yok. Su içme.
Al. Al.
<laughs> Kendine misin Emre? Acı mı Emre cidden? <laughs> Emre ne diyor? Gördüm, bana o gün acı sosu yedirttiniz. Acı sosu yedirttiniz, sonra Meksika sosu falan diyordunuz. Bir baktım acı sos çıktı.
Çok mu kötü Emre?
Çek.
Ben yiyemezmişim kanka. Beni bak Çağatay sen beni biliyorsun. Ne olur ben kusarım.
Direkt.
Ben kusardım arkadaşlar.
Kanka bu ne acı ama? Nereden, Meksika'dan mı getirdiniz pul biberi?
Totem yapacağım. At. Hayır ayağa kalkma. Ayağa kalkma. Ya orangutan mısın? <laughs>
<laughs> Oğlum çömerek çıkardınız cezayı.
Al bu ceza yeter.
Biraz geri, biraz geri, biraz geri. Heh, buradan. Geç bu işlere.
Oha! Bana giriyor. Cezayı bana girdi.
Hadi getir, yes. Ha, ben çökmüyorum, çöküyorum değil mi? Hadi at şu arkaya.
Bu balon. Aa, benimki patlattı o zaman o balonu.
Sabahtan beri, sabahtan beri yapıyor.
Neydi? Çekil çekil çekil. Çekil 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 atacağım. Çekil. Oğlum benimki patlatmış, değdiydi çünkü buna. Vallahi billahi değdiydi.
Çekil.
Vallahi billahi değdiydi. Benimki patlatmış. <laughs> Emre de bu bir şeydi.
Aldım, aldım. Ben vurdum sayılır kanka.
Hayır alamadım.
Allah aşkına söyle. Söyle. Söyle kanka.
Hayır alamadı. Alamadım. Çekil.
Söyle ya, Allah aşkına söylesene ya.
Son atışım tamam. Bunu atamazsam sen de. Biraz.
Söyle Allah aşkına, yemin ederim ben vurdum ya.
Dur tamam. Bunu atamazsan sen de bak. Yakına geldim. Tamam mı?
Kanka ben yapmadım mı? E oldu, bir de şöyle dürt istersen alttan.
Hayır durmayacağım. Atacağım atacağım atacağım.
Aa yine yapamadım. Yemin ederim değdi ama be, gördün kanka.
Değdi.
Hayır dur bir bakayım. Atıyorum.
Hayır ama mızıkçılık yapıyorsun kanka şu an ya.
Hayır hayır.
Vallahi mızıkçılık yapıyorsun kanka sen de ya.
Tamam, ceza sende Hicazi.
Hayır.
Vallahi mızıkçılık yapıyorsun kanka, çekil.
Beni destekleyin birader, yazın tamam mı? Deyin ki Emre abi çöpsün. Tamam mı? Emre abi çöpsün deyin. Heh.
Hadi bakalım kim yazıyor.
Kinyas Yalçıntaş.
Hicazi abi ağlama desinler.
Daha onu patlatamıyor. Çekil.
Patladı patladı patladı.
Çekil.
Patladı, kesiyorum.
İnşallah defans çıkar. Tamam bir bardak su değil mi?
Aha, bir bardak su, gel bakayım şuraya sen. Gel. Ameliyata Adana yollarda gidelim. Gel.
<laughs> Yes.
Gel.
Kanka bak ipnelik yapıyorsun. Bak yemin ederim ben değdirdim ona, benimkinden söndü söndü.
Ama sonunda sen kaşındın. Dedin ki bunu patlatamazsam sen de dedin. Başta tavrını koyacaktın o zaman.
Ellemeyen kuzum, ıslatma kuzum. Oğlum ayakkabın gidecek. Bak vallahi ayakkabın gidecek. Ver terli istersen bana.
Çek Çağatay. Hayır hayır gerek yok. Geç sen geç.
Salak boşu boşuna şey olmasın.
Bir şey olmaz, geç kuruturuz geç. Geç bir yere.
Islanman kuzum. Hasta olursunuz kuzum, kuzum.
Yeter bu arada. Ay abi yapma yapma yapma. Vallahi ayakkabının içine full su girdi. Yemin ederim son attım full su girdi ayakkabının içine. Salak kendi ayakkabısını berbat etti. Bana ne? Bana ne?
Şöyle bir dön bakayım Hicazi.
Oğlum tövbe yarabbim tövbe yiyeceğiz.
Yarışmanın kazananı ya da kaybedeni bence kim oldu? Doğruyu söyle. Bence kazanan biraz ben oldum kanki.
Çöpsün Emre.
<laughs> Kim oldu? Bir bakın. Abi yazın. Şu an biz belirleyemiyoruz. Hicazi 5 tane balon vurdu. Ben 3 tane balon vurdum.
5 vurdun mu lan?
5 vurdun sen değil mi?
Eğimi çok güzeldi kanka.
Yok 5 vuruyor forvet çıkıyor. Bir koyuyorum otur çıkıyor. Çömelerek devam et nedir?
500 liramı aldım. Başörtüsünü bağlattım. Rujunu sürdürttüm.
Arkadaşlar bak hatırım var mı?
Sus be sus be.
Hatırım var mı? Hatırım varsa <laughs> bu videoya like atmayı unutmayın. Buradan da kanalımıza abone olun lütfen bak.
Abone olun lütfen.
Lütfen. Amenin.